Demokrat Parti, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Edirne İl Başkanlığı'nda yaptığı konuşmada, Demokrat Parti'nin ayağa kalktığını, uyuyan devin uyandığını ve bu talan saltanatına son vereceklerini söyledi.
Türkiye'nin her yerini karış karış geziyoruz. Hamdolsun Allah'a demokratlar uyandı, uyuyan dev uyandı. Bu haramilerin düzenine son vermek için, ülkeyi kendisinin ve ailesinin şahsi çıkarları için kullananlara karşı dur demek için Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde demokratlar olarak Türkiye'nin yönetimine talibiz. Gençlerimizi Demokrat Parti'ye, kadınlarımızı Demokrat Parti'ye, işsizleri, emeklileri, işçileri Demokrat Parti'ye, özellikle çiftçilerimizin içinde bulunduğu şartlar düşünülerek geçmişte baba lakabını hak ederek alan Süleyman Demirel'in ve bu ülkede büyük hizmetler yapan Sayın Turgut Özal'ın, her ikisini Allah rahmet eylesin, sahip çıktıkları çiftçileri Demokrat Parti'ye davet ediyoruz. Bugün buğday üreticisi perişan, çeltik üreticisi perişan, ayçiçeği üreticisi sadece kuraklıktan dolayı ayçiçeği yeterli olmadığı için kazanacak gibi görüyor ama yüz yirmi bin liralık maliyet yapılan ayçiçeğine ancak yüz bin lira kazanıldığını düşünürseniz çiftçi yine zararda, yine kötü durumda. İşte bütün bunlara son verecek olan Demokrat Parti'dir. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal ve kadrolarıyla harekete geçmiştir. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.